Arkadaşlar video çekeceğim de ne çeksem bilemiyorum. Bir şey çekmek istiyorum. Bulamıyorum bir şey. Bir tane video önerin çekeyim. Güzel bir şey olsun. Çekebileceğim şey yapın. Hazırsanız çekeceğim şey gelsin. Madem bir şey çekeceğim o zaman ne olmuş? Ben de vlog çekmeye karar verdim. Gördünüz mü vlog? Balkon vlog. Ne varsa geç. Balkon vlog. Vlog. İlk defa çekiyorum. Balkon vlog. Yakında sinemalakta. Balkon vlogumuz bitti. E, saat geçirmeye çalışıyorum burada sizlerle. Ben nereye girdim, ben odama gideyim. Şimdi ne yapsak? Hmm. Benim iyi olduğum bir şey. Bir yatak odasına geçelim. Orada bir şeyler bakışalım. Şimdi oğlum okulda ne yaptınız? Ne ettiniz? Ne yaptınız? Kavga ettiniz mi? Bedene çıktınız mı? Oyun oynadınız mı? Biz kızlarla kavga ettik. Çok gıcıklar oğlum. Evet, haklıyım. Saat buradayım. Bir saatlik vlog. Ya vlog çekmeyi düşünüyorum da. Bir de sabahçıyız. Bir şey yapamıyoruz. Daha önce vlog çekmiştim. Hatta bir tane video çektim. Bir saatlik. İzlemediyseniz izleyin. Ama dışarıda oynuyorumdur ama video çekiyorum şu an. Yani bu kadar. Ama arkadaşlar abone olun ve gücümüzü görelim. Beni bin abone yapın, o yeter. Arkadaşlar dört yüz abone gelsin, o bana yeter. Benim abonelerim aslında yeni hesabıcı bana abone olsa ben bin abone olurum. Sadece bir tane hesap, yan hesabınızdan da bana abone olun arkadaşlar burada. Abonesiniz. bin aboneye daha da hızlı ulaşayım. Bunu çözemedim. Tamam. Tamam, ben bu saatte ne yaparım?
Vay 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 vay. Ters taktım. Vay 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 vay. Demet toplamış geldi. Abone olma. Şaka şaka abone ol. Babamın bana hediye ettiği saat. Uye tespih. Sallayak. Karanlık da parlıyor. Dur ben bir karanlığa gideyim. Çok, çok karanlık bu acaba. Hatta bir tane ışık. Yok abi sabah sabah ışık olmaz. Pazardan aldığım YouTube kanalı. Gerçekten de öyle. Arkadaşlar ben bir lavaboya gideyim. Aslında vlog niye çektim bilmiyorum. Videoyu keşke almışmasaydım. Canım sıkılıyor oğlum. Canım sıkıldığında boş boş video açıyorum. Aslında bu video bir saatlik olmayacak ya. Ama eğer bu videoya fazla like gelirse bir saatlik video gelir, hatta iki saatlik. Hani niye gelmesin? Niye gelmesin? İlla gelir. Ama Golden Freddy'yi nasıl çağırdım? Golden Freddy! Golden Freddy! Hadi Golden Freddy çok değerli bir şey mi? Evet değerli de. Oyun. Büyüyünce zaten sonra yüz bin kere unuturuz. Ama küçükken küçük olmak çok iyi ya. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir abone destek. O sırada takipçiler. Bin abone. Hadi arkadaşlar abone.